Açık Lise ikinci dönem sınavları on altı on yedi Mart tarihinde okullarda yüz yüze yapılacak ve sınava ilk defa girecek olan öğrencilerimiz. Hocam biz bu sınav giriş belgelerini nereden alacağız? Halk eğitim merkezlerine gitmemize gerek var mı? Sevgili arkadaşlar, sınavımız on altı on yedi Mart tarihinde. Sınavdan bir hafta önce, yani pazartesi gününden itibaren Açık Lise'nin resmi sitesinde sınav giriş yerlerinin yayınlanmasını bekliyoruz. Sizler kendi şifreniz ve T C'nizi girerek kendi sayfanıza giriyorsunuz ve sayfanızda sınav giriş belgesi yayınlandığı takdirde oradan çıktı alabilirsiniz. Bu çıktıyı almak için evden herhangi bir kırtasiyeden almanız yeterlidir arkadaşlar. Çıktının renkli veya e, siyah beyaz olması önemli değil. Yeter ki çıktı elinizde olsun. Sınava unutmayın arkadaşlar, bu giriş belgesiyle girmeniz gerekiyor. Bu belgeyi almak için halk eğitim merkezlerine gitmenize gerek yok. Peki bu belgede neler mi var? Ekranda veriyorum arkadaşlar. Toplamda biliyorsunuz cumartesi iki, pazar bir oturum, toplamda üç oturumda gireceksiniz. Bu üç oturumda hangi derslere gireceğiniz bu belgede yazıyor ve en önemlisi ise sınavlara hangi okulda gireceğiniz açık adresi yazmaktadır. Sizler sadece belgeyi alarak sınava gireceğiniz okula gidiyorsunuz ve bu belge ve kimlikle sınava giriş yapıyorsunuz. Gelelim videoyu çekmemizdeki asıl amaç. Hocam sınava iki hafta kaldı, benim on iki tane dersim var, nasıl olsa yetiştiremeyeceğim deyip çalışmayı bırakan arkadaşlarımız var. Sevgili arkadaşlar, sizler şanslısınız. Neden? on bir soruluk yeni sınav sistemini gördünüz ve sınava girdiniz. O yüzden arkadaşlar sınavda hangi tarz soruların geleceği aslında aşağı yukarı belli bütün dersler için. Örnek verecek olursam matematik birden kesinlikle önermeler konusundan iki soru gelecek, kümelerden iki soru gelecek. Ve bizler Açık Lise T V olarak bu çıkmış soruları, yani Aralık iki bin yirmi üçte yayınlanan soruları çözümlerini YouTube kanalımızda verdik ki en azından öğrencilerimiz şunu görsünler. Evet, bu dönem böyle sorular geldi. Diğer dönemde bu tarz sorular gelebilir. Çünkü hocalarımız soruları çözerken özellikle hem kısa konu anlatımlarını yapıyor. Aslında biz ne demiştik? Her soru bir konu şeklinde düşünerek videoyu izleyin muhakkak. Hocalarımız anlatımını yaparken bir sonraki sınavda bakın buna dikkat edin. Bu tarz sorular her dönem geliyor. Önümüzdeki dönemde gelebilir dediği soruların altlarını çizerek konularına çalışmanız yeterli. Ve biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, Açık Lise T V iki bin sekizden beri Açık Lise konularının tamamını YouTube kanalımızda ve sitemizde yayınlanmaktadır. Her derse ait hocalarımız konuları tek tek anlatıyor. O konuyla alakalı soru çözümleri, deneme sınavları. Sizlerin tek yapması gereken işteyken, evdeyken kulaklığınızı takın, televizyondan, tabletten veya telefondan ders videolarını izleyebilirsiniz. Ve unutmayın arkadaşlar, her konu kısa kısa şeklinde verilmiş ve önemli noktaların altı çizilmiş. Özellikle sevgili arkadaşlar, baraj dersi olan edebiyat dersinde Videoları izlemeden muhakkak Hap Bilgiler bölümünü izleyin. Her derse ait edebiyatta Hap Bilgiler bölümü bulunmaktadır. otuz otuz beş dakikalık bir videoyu izleyerek o yıl sınavda çıkma ihtimali yüksek olan konulara değiniyor. Ondan sonra konu videolarını izleyebilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, sitemizde bir yıllık üyeliğin dışında bu sınava özel olarak bir aylık bir üyelik açtık. Ve bazı öğrencilerimiz hocam neden ücretli yaptınız? Biliyorsunuz Açık Lise T V'de on beşin üzerinde branş hocası çalışmaktadır ve bu hocalarımızın emeklerini karşılıksız bırakmamak için cüzi bir miktarla Açık Lise T V'de videoları izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Açık Lise T V'nin kitapları videoya endeksli olarak, yani sizler ekranda veriyorum, elli sekiz ortak dersin tamamını bir kitapta topladık ve bu kitaptaki konu anlatımlarıyla sitemizdeki konu anlatımları paraleldir. Videoları izleyerek, kitaptan çalışarak kısa zamanda mezun olabilirsiniz. Aynı şekilde elli sekiz tane ortak dersin soru bankasını ve on bir soruluk güncel şeklinde hazırlandı. Bunlar da aynı şekilde kare kodu okutarak soruların çözümlerini izleyebilirsiniz. Sadece ortak dersler mi? Tabii ki de hayır. Açık lisede bulunan seçmeli dersleri de ekranda veriyorum. Hem konu anlatımı hem soru bankası şeklinde sizler için hocalarımız hazırladı, videolarını çekti, soruların çözümlerini yaptı. Özellikle sevgili arkadaşlar, iki hafta kala yapmanız gereken videoları hızlı bir şekilde izliyorsunuz. Özet kitabımızda her ders on beş yirmi sayfalık hızlı bir şekilde okuyorsunuz ve arkasından soru çözüyorsunuz. Açık Lise T V hocaların hazırladığı soruları ve çıkmış soruları muhakkak çözünüz. Çünkü çıkmış sorular bizi bir sonraki sınavda hangi tarz sorular geleceğinin göstergesi olmaktadır. O yüzden arkadaşlar iki haftada muhakkak kısa özetli konulara çalıştıktan sonra bol bol soru çözünüz ve deneme yapınız. Ve özellikle bu dönem hangi sınava giriyorsanız Aralık iki bin yirmi üçte bu sınavla ilgili, bu dersle ilgili videoyu muhakkak izleyiniz. Örnek verecek olursam ben tarih ikiden sınava giriyorum. Aralık iki bin yirmi üçte tarih ikiden nasıl sorular gelmiş? Hemen Açık Lise T V'nin YouTube kanalına giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Orada tarih iki çıkmış sorularına bakıyorsunuz. Bu dönem nasıl sorular gelmiş, önümüzdeki dönem nasıl soruların geleceğinin habercisidir. Ve hemen arkasından konu kitabını açıyorsunuz, önemli noktaları işaretliyorsunuz. Kısa kısa hızlı şekilde okuduktan sonra muhakkak hem çıkmış soru hem de Açık Lise T V'nin sorularını muhakkak çözün. Ve sizler de göreceksiniz ki çözdüğünüz sorular konu anlatımının içerisinde zaten bulunmaktadır. Nasıl soru geleceğini rahatlıkla görebilirsiniz. Ve biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, bu sene sınav ayı hem Ö S Y M'nin üniversite sınavı hem de K P S S ortaöğretim sınavı bulunmaktadır. O yüzden sevgili arkadaşlar, açık lisenin sınavı bittikten sonra durmak yok. Hızlı bir şekilde mezuniyeti yakın olan öğrencilerimiz K P S S çalışmalarına başlayabilirler.
Ki şu anda duyar gibiyim. Hocam keşke Açıklise kitapları gibi K P S S kitaplarınızda olsa. Arkadaşlar ekranda veriyorum. K P S S Genel Kültür, K P S S Genel Yetenek ve K P S S Genel Kültür Genel Yetenek Soru Bankası şeklinde üç tane kitabımız çıktı. Bu kitabımıza çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kitaplarımız yine aynı şekilde video anlatımlı. Tek yapmanız gereken kare kodu okutmanız ve YouTube kanalımıza bağlanarak o konuyla alakalı hem soru çözümlerini hem konu anlatım videolarını izleyebilirsiniz. Kitap ve video setlerimizi açıklama kısmına yazdım arkadaşlar. Oradan arkadaşlarımıza ulaşarak temin edebilirsiniz. Ve unutmayın, sınava iki hafta kaldı. Lütfen bırakmayın. Çünkü iki hafta kısa bir süre değil. Çok rahat bir şekilde bu sınavı geçebilirsiniz. Geçmek için de on bir sorudan beş tane doğru yapmanız yeterli olur. Ama Açık Lise T V'nin bir sloganı vardı. Amaç geçmek değil, yüksek notlar alarak O B P'yi yükseltmek. Aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizler sürecin yine takipçisiyiz. Giriş belgeleri yayınlandıktan sonra onunla ilgili detaylı videolarımız gelecektir. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.